<laughs> Woohoo! Herkese selam. Harika zamanlama. Layla Shani ve ben gökkuşağında parlayan yıldızların ne kadar sihirli ve büyüleyici olduğunu konuşuyorduk. Bize kıvılcımları hatırlatıyor. Ya da süs ışıklarını. Ya da simleri. Sim deyince de aklımıza el işleri geliyor. O yüzden bizce bugün en sevdiğimiz el işi fikirlerinden bazılarını göstermek için harika bir gün.
Müthiş. Çok eğlenceli olacak.
Bugünkü el işi fikirlerini 5 dakikada hallet kanalından ve sevdiğimiz başka kanallardan esinlenerek ortaya çıkardık. Işıl ışıl el işleri yapma zamanı. Hadi başlayalım. <laughs> Miniklerin gücü. Bu ilk el işi fikrini sana göstereceğim için çok heyecanlıyım. Kağıttan kendin yap tek boynuzlu at müthiş olacak. Tamam, kendin yap tek boynuzlu atımızda kesinlikle bu tek boynuzlu attan ilham aldık. Ve yeni video serim olan sihirli haritadan. Bunun için karton, bir kurşun kalem, güvenli bir makas, rengarenk krepon kağıtları, çevreye zarar vermeyen kağıt, konfetiler ve bir tane de karton başlık olan kotyon lazım. Geri dönüştürülmüş karton kullanırsan da fazladan puan kazanırsın. Şekerlemeler veya arkadaşlık bileklikleri de ekleyebilirsin. Tek boynuzlu atını süslemek için istediğin rengi kullanabilirsin. Önemli olan eğlenmen ve büyük hayaller kurman. Tek boynuzlu atın boynuzu ne şirin değil mi? Kotyondan yapıldığı için bu kısmı seviyorum. İşte bu kadar. Bunu odanı süslemek için kullanabilirsin veya bir arkadaşına hediye edebilirsin ya da partinin en önemli parçası bu olabilir. <laughs> Tek boynuzlu bir attan daha sihirli olan şey nedir biliyor musun? Şaşırtmalı bir soru. Hiçbir şey. <laughs> Ama deniz gergedanı da tek boynuzlu at kadar sihirlidir. Aslında onlara denizlerin tek boynuzlu atları denir. Pasaport maceralarımızın birinde bir deniz gergedanıyla takıldığımızı hatırlıyor musunuz? Bence tek boynuzlu atların ve deniz gergedanlarının sihirli olmasının nedeni güzel boynuzları. Bu da aklıma sıradaki el işimizi getiriyor. Tek boynuzlu at tacı yapıyoruz. Belki bunlarla biz de kendimizi sihirli hissederiz. Tek boynuzlu at tacımız için bir taca ihtiyacın olacak. Ben bu simli mor tacı kullanıyorum. Ayrıca tül, keçe kumaş, köpük kağıt, kurdele, süs çiçekler, güvenli bir makas ve el işi tutkalı gerekiyor. Tek boynuzlu atın kulaklarını yaparak başlayalım. Ben iki farklı renk kullanıyorum ama sen istediğin kadar renk kullanabilirsin. Şimdi de en sihirli kısmına geldik. Boynuz. Atın boynuzunu renkli keçeden yapıyoruz. Bugün mor kullanıyorum.
Sıra geldi en eğlenceli kısmına, süsleme. Yaratıcılığını ortaya çıkar, tacını süslemek için hayal gücünü kullan. Benimkine birkaç yapma çiçek ekleyeceğim ve... Aa, çok şirin görünüyor. Bayıldım.
Yeah! Müthiş! Evet!
Hey! Eminim bu uçağa nasıl bu kadar çabuk bindiğimi merak ediyorsunuzdur. <laughs> Belki de tek boynuzlu atın sihridir. <laughs> Layla, Shani ve ben pasaport maceralarımıza bu uçakla çıkıyoruz. Geçenlerde bir gökkuşağının içinden geçtik. Öyle pırıltılı ve sihirliydi ki. Aklımıza harika bir fikir geldi. Kendin yap gökkuşağı. Böylece o anı tekrar tekrar yaşayabiliriz. Gökkuşağını yapmak için farklı renklerde şerit şeklindeki renkli şöniller, el işi tutkalı ve pamuk kullanacağız. Bu şönilleri el işi malzemeleri satan yakındaki bir dükkanda buldum. Bir gökkuşağı yumuşacık büyük bulutlar olmadan eksik kalır. Gökkuşağımız hazır. Ama içinden geçmek için neden sadece bir gökkuşağı yapalım ki? Simli bulutlar da yapabiliriz. Bu kendin yap simli bulutlar için pamuk, şeffaf bir balon, toksik olmayan sim, bir kurdele, plastik cımbız ve kağıt pipet gerekiyor. Bu odana çok yakışır değil mi? Parti süslemesi olarak ya da sadece eğlenmek için çok uygun. Gördün mü, bu kadar basit, harika görünüyor. <laughs> Sıradaki el işi fikrimizle ilgili bir sürprizim var. Tropik bir plaja gidiyoruz. Hadi kızlar gidelim. Oo, çok güzel. Tam sörf havası. Deniz şu anda harika görünüyor. Dalgaların tadını çıkarmak isteyen var mı? Aa bak. <laughs> Bu çok çabuk oldu. Shiny kesinlikle gruptaki en iyi sörfçü. <laughs> Hepimiz sörf yapmayı çok seviyoruz. Sörf yaptıktan sonra ne yapmayı seviyoruz biliyor musunuz? Doğru. <laughs> Bir hamakla dinlenmeyi seviyoruz. Bu da bana sıradaki kendini yap fikrini hatırlatıyor. Minik hamaklar. Bu minik ama güçlü hamaklar için renkli kumaş, kağıt pipet, kağıt lollipop çubukları, bir ip, güvenli bir makas, el işi tutkalı, 3 kurşun kalem ve bir paket lastiği lazım. Ben hamamda pembe ve mor çizgili bir kumaş kullanıyorum. Mor benim en sevdiğim renktir. Sen de hamağının sana özel olması için en sevdiğin renkleri kullan. Dinlenmeye çok az kaldı. Şimdi ipleri hamağa takmamız gerekiyor. Böylece onu asıp kullanabiliriz. <laughs> Aa, söylemeyi unuttum. Sörfe ara verince başka ne yapmayı seviyoruz biliyor musunuz? Dondurma! Kendin yap minik dondurmaların vakti geldi.
Çok lezzetli.
İşte sevdiğimiz en yeni minik kendin yap lezzeti. Gökkuşağı süslemeli sürpriz. Bir kalemin arka kapağına, el işi tutkalına, pamuğa ve sime ihtiyacın var.
Bu sihirli dondurma lezzetini yeni arkadaşımız Prenses Rain bize tanıtınca keşfettik. Her şeyi sana yeni video serim olan sihirli haritada gösteriyorum. Dondurma nefis oldu. Layla Shani, geçen yılki Paris gezimizi hatırlıyor musunuz? Hani şu nefis makaronların olduğu. Paris'te olmayabiliriz ama önemli değil. Minik makaronlar yapıp Paris'teymiş gibi davranabiliriz. Hadi başlayalım.
Evet, bu çok eğlenceli olacak.
Bu kendin yap minik makaronlar için bir el işi kili olan plastisin, güvenli bir plastik alet ve plastik cımbız gerekli. En iyi kısmı ne mi? Makaronlar her renk olabilir. Hangi renkte istersen yapabilirsin. Aa, çok şirin görünüyorlar ve de çok leziz. Bir ısırık almalıyız. Oo, bu makaronlar beni Paris'e götürdü. Eyfel Kulesi'ni hatırlıyor musunuz? Küçük motosikletler nasıl tatlıydı. Ya patiseriler bu pastanenin Fransızcasıdır. Aa, bir de açık havada bir sürü kafe vardı. Bu aklıma son el işimizi getiriyor. Minik Fransız güneşlikleri. Güneşlik bir şemsiyedir. Şehirde gezmeye veya dışarıda yemek yemeye çok uygundurlar. Bu minik şemsiyeleri yapmak için renkli kağıtlar, güvenli bir makas, kağıt bir pipet, el işi tutkalı, el işi bantı ve biraz plastisin gerekiyor. Oh la la, bu Fransız güneşliğine gerçekten bayıldım. Çok güzel görünüyorlar. Ayakta durması için bir parça plastisin yeter. İşte bunlar plajda kız kıza geçirilen bir gün için çok da uygun. <laughs> Bugün çok harikaydı. En sevdiğimiz yerlerden esinlenerek ortaya çıkan en sevdiğimiz kendin yap fikirlerini sana gösterdiğimiz için çok mutluyum. El işi eğlence, kendini ifade etme ve hayal gücünün seni yönlendirmesi demektir. Ve yakında daha çok el işi bölümü hazırlayacağız. Onları mutlaka seyret. O zamana kadar minik güçlüdür. Hoşçakalın. <laughs>